Değerli müdürler, müdürlerimiz, diğer illerden gelen Sayın Oda Başkanı, Yönetim Kurulu, ilçelerden gelen oda başkanlarımız, çok kıymetli esnaf kardeşlerim, on yedi Mayıs'ta yayınlanan tasarruf tedbirleri programı çerçevesinde kamudaki servis araçlarının kaldırılmasıyla alakalı basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygı, sevgi, muhabbetle hepinizi selamlıyorum. Kıymetli meslektaşlarım, biliyorsunuz ki on yedi Mayıs'ta gece saat on ikide resmi gazetede tasarruf tedbirleri programı yayınlandı. Bu programın içerisinde kamudaki servis araçlarının kaldırılmasıyla alakalı bizi üzecek, bizim ekmeğimizi elimizden alacak, bizi işsiz bırakacak, bizim sektörümüzü bitirecek bir konu gündemde vardır. Biz bunun akabinde, şimdi önce yaptıklarımızı bir anlatayım. Biz bunun akabinde ertesi günü hemen yazılı basında demeç verdik. Hürriyet Ankara'da bizim mağduriyetimizi dile getiren, ekmeğimizin elimizden alınmasına müsaade etmeyen bir demeç verdik. Yazılı basında bunu gündeme taşıdık. Sonrasında, sonrasında Ankara milletvekillerimize Sa- Sayın Umut Akdoğan her zaman yanımızda yer almıştır. Kendilerine ve diğer vekillerimize bir bildiri mesajı attık. Milletvekillerimiz bunu görsel basında, televizyonlarda, haber programlarında duymuşsunuzdur. Sesimiz oldular. Bu mağduriyetimizi dile getirdiler. Kendilerine burada teşekkür ediyorum. Sonrasında, sonrasında Genel Başkan Yardımcıları düzeyinde siyasi partilere ziyaretlerde bulunduk. Bu siyasi partilerde bulunduğumuz ziyaretlerde bizimle beraber İstanbul Oda Başkanı Gülhan Sınar, Eskişehir Oda Başkanımız hep beraber meclis ve sendika ziyaretlerini beraber gerçekleştirdik. Bu Genel Başkan Yardımcılarımızın ziyaretinde mağduriyetlerimizi anlattık, dosyalar verdik, kendilerine raporlar sunduk. Sonrasında Ankara milletvekillerimize ziyarete gittik. Sayın vekillerimiz bizlerin yanında Maliye Bakan Yardımcımızı aradılar. Maliye Bakan Yardımcımıza gittik. Aynı şekilde burada bir esnaf topluluğu olduğunu, Türkiye'de yüz on bin servis aracı olduğunu, bu servis araçlarının doğrudan gelir vergisine tabi olduğunu, sizlerden aldığımız ücretin yüzde kırk beşini devlete geri ödediğimizi, buradan bir tasarruf olmayacağını, sadece israf olacağını bunları beyan ettik.
Bu süreçte tabii ki ziyaretlerimizin tamamında dosyalar, tablolar, vergi dilimleri hepsini kendilerine ilettik. Kime gittiysek, kimi ziyaret ettiysek hepsi yanımızda olduğunu, bunun uygulanamayacağını, uygulanabilir bir tarafı olmadığını bize ilettiler. Sonrasında sendikaları ziyaret ettik. Kamu sen, memur sen ve KESK olan büyük sendikalarımızı ziyarete gittik. Onları ziyaret ettiğimizde Allah var, sendikalar bize biraz umut verdi. Çünkü sendika başkanlarımız, konfederasyon başkanlarımız dedi ki başkan endişe etme. iki bin on iki yılında biz büyük bir eylemle, büyük bir özveriyle memur servislerini aldık. Bizim devletle sözleşmemiz var. Bu sözleşmeden biz vazgeçmeyiz. Hiçbir zaman bu söz, kamudaki servis araçları kalkmaz. Bu konuda bir endişe duyma. Bu yönde bize umutlar verdi. Sonrasında bir iki gün sonra tekrar toplantılar yaptık ve ve sendikalarımız şu anda bu üç tane memur sendikamız konuyu yargıya taşımıştır. Danıştay'a dava açmıştır. Biz de müdahil olduk. Burada yanımda odamızın hukuk müşaviri de var. Kendisine soruyorum abi ne zaman sonuç alırız diye. Çok kısa zamanda diyor. Çünkü daha önce bu kamunun birinde personel servisinin kaldırılmasıyla ilgili sendika davalık olmuş kamu sen ve davayı çok kısa sürede kazanmış. Çünkü anayasanın üstünde toplu iş sözleşmenin yirmi üçüncü maddesinde devletin devletin memuruna servis vermek zorunda. İmzaladığı sözleşmede bu vardır arkadaşlar. Bunun süresine daha var. Bu yüzden sendikalar bize umut verdi. Sonrasında biz bu ziyaretlerimizin nereye gittiysek hem siyasi hem sendika düzeyi bazı bürokratlarımıza, Maliye Bakanlığı'nda nereye gittiysek hepsi bizim haklı olduğumuzu, bu konuda yanımızda olduğunu, bu konunun bir ekmek davası olduğunu tarafımıza söylediler. Şu ana kadar aykırı hiçbir şey duymadık. Bekliyoruz, umutla çözülmesini dört gözle bekliyoruz. Bizim Ankara Ticaret Odası elli ikinci Komite ve ANTAD bu toplantıyı beraber düzenlediğimiz her iki derneğin temsilcileriyle beraber Maliye Bakanlığı'na bürokratlarımızı ziyarete gittik. Onlara bizim ödediğimiz vergileri yine aynı şekilde S S K primlerini, kaskolarımızı, sigortalarımızı Bir nebze devletten aldığımız ücretin yüzde altmıştan fazlasını, yüzde yetmişe yakınını devlete geri ödediğimizi, bundan bir tasarruf olmayacağını ilettik, beraberce yürüdük. Kıymetli meslektaşlarım, bizler halen şu anda büyük bir umutla, büyük bir özveriyle, büyük bir iyi niyet çerçevesinde bu tasarruf tedbirinde bizimle alakalı olan maddenin yeniden düzenleneceğini, yeniden bir yapılanma olacağını, kamuda memur servislerinin devam edeceğini büyük bir umutla bekliyoruz. Bize gelen haberler bu yönde. Tabii ki kesin aldığımız net bir bilgi yoktur. Ama büyük bir umut taşıyoruz bu konuda. Sizlerin huzurunda, sizlerin huzurunda şu anda Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yüz on bin adet servis aracıyız. Bu işten ekmek yiyen yüz on bin kişiyiz. Nereden baksanız bunun yüzde ellisi bu tasarruf paketinden etkilenecektir. Tasarruf paketinden etkilenen esnafımız yok olacaktır. Ekmeği elinden alınacaktır. Bundan tasarruf olmaz. Bundan tasarruf olmaz, ancak israf olur. Çünkü bizler vergisini veren, devletin her zaman yanında duran bir topluluğuz. Diyoruz ki ne? Sayın Cumhurbaşkanımız diyoruz ki biz on beş Temmuz'da sizin yanınızdaydık. Biz pandemi döneminde kontak açmadık. üç sene sesimizi çıkartmadık. Hep devletimizin yanında yer aldık. Bugüne kadar her zaman vatanını milletini seven esnaf topluluğuyuz. Bizler, bizler depremde şehir şehir gezdik. İnşallah kurban olduğum Allah ya Rabbim bize o günleri bir daha yaşatmaz. O illerden insanları tahliye ettik. Ne zaman ihtiyacınız olsa, ne zaman yanınızda olsa servisçi esnafı her zaman Cumhurbaşkanımızın yanında yer almıştır. Bugün de bizim kendilerine ihtiyacımız vardır. Kendilerinin bir düzenlemesine ihtiyacımız vardır. Tahmin ediyoruz, umut ediyoruz ve biliyoruz ki bu kararı tekrar yeniden Sayın Cumhurbaşkanımız düzenleme yapacak olup ve yeni bir esnafa şu anki karamsarlıktan kurtaracaktır. Bundan hiçbir şüphemiz yoktur. Bunun düzenleneceğinden Sayın Cumhurbaşkanımızın bunu yeniden bir düzenleme yaptırma talimatı vereceğinden hiçbir şüphemiz yoktur. Dün akşam kendileri sendikaları Külliyeye çağırmıştır. Akşam sayın sendika başkanlarımızla bir görüşme yaptım ama henüz dönüş olmadı. Konunun maddenin bir tanesi de buydu. İnşallah oradan gün içinde abi, ha, olumlu bir haber bekleriz. Toplantının sonrasında yine diğer illerin oda başkanlarımızla hep beraber AK Parti Genel Başkanlığı'nda randevumuz vardır. Genel Başkan Yardımcımızı ziyaret edeceğiz.